Karar. Bağlayıcı tarife bilgisi ve bağlayıcı menşe bilgisi dahil olmak üzere. Bağlayıcı tarife bilgisi ve bağlayıcı menşe bilgisi dahil olmak üzere. Gümrük idarelerinin gümrük mevzuatı ile ilgili bir konuda. Bak, bağlayıcı tarife, bağlayıcı menşe dahil olacak. Gümrük idareleri verecek bu kararı. Gümrük idareleri verecek. Gümrük mevzuatı ile ilgili bir konuda. Gümrük idaresi verecek, gümrük mevzuatı ile ilgili bir konuda. Bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğuracak. Bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğuracak. İdari tasarrufuna karar diyoruz. Evet, gümrük gümrük idarelerinin idari tasarrufuna ne denir? Karar. Gümrük idarelerinin idari tasarrufuna ne denir? Ne denir? Karar. Bakın zaten adı üstünde. Gümrük idarelerinin idaresi, idari tasarrufuna ne diyormuşuz? Evet. Gümrük idarelerinin idari tasarrufuna karar denir. Karar, bağlayıcı tarife bilgisi ve bağlayıcı menşe bilgisi dahil. Onlar da karar mıymış? Evet. Gümrük idaresi mi verecekmiş kararı? Evet. Maliye karar verirse karar olur mu? Olmaz. Maliye karar verirse gümrük idaresi olur mu? Olmaz. Niye? Merkez taşraya bağlı değil. Gümrük idarelerinin gümrük mevzuatı ile ilgili bir konuda bir karar verdi. Bu karar bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğurmuyorsa karar olmaz. Evet. Gümrük idareleri verecek, gümrük mevzuatı ile ilgili verecek ve bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğuracak. Bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğuran idari tasarrufa ne diyoruz? Karar. Karar nedir kısaca? İdari tasarruftur. Karar, idari tasarruftur. Karar, idari tasarruftur. Kim verir? Gümrük idaresi. Kim verir? Gümrük idaresi. Gümrük idaresi kim? Gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin kısmen veya tamamen yerine getirdiği merkez veya taşra teşkilatına bağlı hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamına ne diyoruz? Gümrük idaresi. O zaman karar, bağlayıcı tarife ve bağlayıcı menşe bilgisi dahil olmak üzere gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin kısmen veya tamamen yerine getirdiği merkez veya taşra teşkilatındaki hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamının gümrük mevzuatı ile ilgili bir konuda bir veya daha fazla kişi üzerinde hukuki sonuç doğuracak idari tasarruflarına karar denir. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimdi karar buymuş, idare oymuş. Serbest dolaşımda bulunan eşya. Serbest dolaşımda bulunan eşya ne demek? Tümüyle Türkiye gümrük bölgesinden elde edilen eşya serbest dolaşımdadır. Tümüyle Türkiye gümrük bölgesinden elde edilen eşya serbest dolaşımdadır. Bünyesinde Türkiye gümrük bölgesi dışındaki ülke ve topraklardan ithal edilen girdileri bulundurmayan eşya serbest dolaşımdadır. Evet, eşyanın gümrük statüsü nedir?
Serbest.
Evet, eşyanın serbest dolaşımda olup olmadığı yönünden durumuna gümrük statüsü diyoruz. Ee, serbest dolaşımdaysa statüsüne ne diyoruz? Serbest dolaşımda bulunan eşya diyoruz. Hangi eşyalar serbest dolaşımdadır? Bir, tümüyle Türkiye'den elde edilen eşyalar serbest dolaşımdadır. İki, bünyesinde ithal girdi bulunmayan eşyalar serbest dolaşımdadır. Bir, tümüyle Türkiye'de elde edilen eşyalar serbest dolaşımdadır. İki,
Bünyesinde
İthal girdi bulundurmayan eşyalar serbest dolaşımdadır. Üç, şartlı muafiyet düzenlemelerine tabi tutulan eşyadan bir eşya elimizde ve şartlı muafiyet düzenlemesine tabi tutulmuşsa statüsü nedir? Serbest dolaşımda olmayan eşyadır. Gümrük bölgesinde mi? Evet. Ama statüsü serbest dolaşımda olmayan eşya. Şartlı muafiyet düzenlemelerine tabi tutulan eşyadan elde edilen ve tabi olduğu rejim hükümleri uyarınca özel ekonomik değer taşımadığı tespit edilen eşya. Yani kumaşı getirdim, kumaştan gömlek yaptım. Şimdi gömlek serbest dolaşımda mı? Değil. Değil. Ama kumaş kırpıntıları, atıkları kaldı, çöpü kaldı. O çöp serbest dolaşımdadır. Kumaş artıkları kaldı. Onları ben kanatçıya satıyorum elini silsin diye millet. Ee, o kanatçıya sattığım parçalar serbest dolaşımda mı?
Evet.
Değil. Çünkü özel ekonomik değer taşıyor. Özel ekonomik değer taşımayacak. Tamamen çöp olacak ki serbest dolaşımda olacak.
Atacağım.
Evet. Ne diyor bak. Şartlı muafiyet düzenlemesine tabi tutulan eşyadan elde edilen. Evet, ondan elde edilmiş. Ve tabi olduğu rejim hükümleri uyarınca özel ekonomik değer taşımadığı tespit edilen. Özel ekonomik değer taşımayacak. Özel ekonomik değer taşımayacak. Yani böyle bir soru gelirse ben soruya şunu soracağım. Özel ekonomik değer taşıyor mu? Özel ekonomik değer taşıyorsa serbest dolaşımda değildir. Özel ekonomik değer taşımıyorsa serbest dolaşımdadır. Özel ekonomik değer taşıyor?
Serbest dolaşım.
Değil. Özel ekonomik değer taşımıyor?
Serbest.
Serbest dolaşımda. Özel ekonomik değer taşıyor?
Değil.
Serbest dolaşımda değil. Özel ekonomik değer taşımıyor? Tümüyle Türkiye'de elde edilen eşyalar, bünyesinde ithal girdi olmayan eşyalar, şartlı muafiyet düzenlemelerine tabi tutulduktan sonra, şartlı muafiyet düzenlemesine tabi tutulduktan sonra, tabi tutulan eşyadan elde edilen ve tabi olduğu rejim hükümleri uyarınca özel ekonomik değer taşımayan eşyalar serbest dolaşımdadır. Türkiye Gümrük Bölgesi dışındaki ülke ve topraklardan serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutularak ithal edilen eşyalar serbest dolaşımdadır. Evet. Türkiye Gümrük Bölgesi dışından serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutularak, serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutularak ithal edilmişse serbest dolaşımdadır. Ha, başka rejimlere tabi tutularak ithal edilmişse serbest dolaşımda değildir. Ama serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutularak ithal edilmişse serbest dolaşımdadır. Bakın ithalat geniş bir kavram. Mesela geçici ithal edilmişse serbest dolaşımda değildir. Dahili işlem rejimiyle ithal edilmişse serbest dolaşımda değildir. Ama Güm serbest dolaşıma giriş rejimiyle ithal edilmişse o zaman serbest dolaşımda. beş. Türkiye Gümrük Bölgesi'nde yukarıda belirtilen eşyadan ayrı ayrı veya birlikte üretilen eşya da serbest dolaşımdadır. O zaman serbest kaç tane eşya serbest dolaşımdaymış? beş. bir
Tümüyle
iki üç. Şartlı muafiyet özel ekonomik değer taşımayan. üç. Şartlı muafiyet özel ekonomik değer taşımayan. dört. Serbest dolaşıma giriş rejimiyle ithal edilen. Serbest dolaşıma giriş rejimiyle ithal edilen. beş. Birlikte veya ayrı ayrı üretilen eşyalar. Birlikte veya ayrı ayrı üretilen eşyalar. Yani kumaş getirmişim, serbest dolaşıma giriş rejimine sokmuşum. Kumaş serbest dolaşımda mı?
Evet.
Kumaşın bir kısmıyla gömlek yapmışım. Gömlek serbest dolaşımda mı? Bir kısmıyla el bezi yapmışım. El bezi serbest dolaşımda mı? Evet. Bitti. Evet, kaç tane eşya serbest dolaşımdaymış?
Beş.
Beş tane. Bir tane ciddi soru. Beş tane eşya serbest dolaşımdadır. Üç.
Şartlı
Şartlı muafiyet özel ekonomik değer taşımayan. Şartlı muafiyet özel ekonomik değer taşımayan. Beş.
Ayrı ayrı.
Birlikte veya ayrı ayrı üretilen. İki.
Bünyesinde.
Bünyesinde ithal girdi bulundurmayan. Dört. Serbest dolaşıma giriş rejimi. Bir. Tümüyle Türkiye'de elde edilen eşyalar serbest dolaşımdadır arkadaşlar.
Bunlar iyiymiş ya
Serbest dolaşımda bulunmayan eşyalar var değil mi? Yukarıda saydıklarımın dışındaysa serbest dolaşımda değildir. Doğru mu? Bakalım yazıyor mu öyle bir şey? Serbest dolaşımda bulunan eşya dışında kalan eşya serbest dolaşımda değildir. O zaman bana beş tane eşya sayın serbest dolaşımda olmasın.
Geçici.
Türkiye'de üretilmemiş eşyalar, değil mi?
Evet.
Bünyesinde ithal girdi bulunduran eşyalar.
Evet.
Şart.
Şartlı muafiyete değer değer
Şartlı muafiyet özel değer taşıyan eşyalar.
Türk, Türkiye dışında
Evet.
Yer değiştirme rejimiyle ülkeye girmiş eşya.
Beş.
bünyesinde serbest dolaşımda bulunmayan.
Beş. Bunlardan yukarıda dört, ilk saydığım dörtten birlikte ve ayrı ayrı üretilen eşyalar da serbest dolaşımda değildir. Yani serbest dolaşımda bulunmayan eşya, şu beşinin dışındaki eşyalar serbest dolaşımda değildir arkadaşlar. Kaç tane eşya serbest dolaşıyormuş?
Beş tane.
Beş tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Kalk arkaya geçelim. Kalk kalk kalk. Hmm.
Sana Elazığ'da.
Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gelin arkadaşlar.
Ya yırttı be.
He.
Ya bu çocuğun kaderine ya bırakacak ya bir şey.
Dolaşın.